Herkese esenlikler. Değerli insanlar, bir videoda daha birlikteyiz. Yalnız bu videoda sadece kendi reklamımızı <laughs> yapıyoruz. Yani ilk kitabımız şu anda Türkiye'de çıktı. Satışa hazır. Aşağıya linkini vereceğim. İsteyen arkadaşlar oradan tedarik edebilirler. Fiyat gayet ucuz. Çünkü para kazanmak için yapılan bir şey değil. 25 lira gibi bir fiyat. Konusu biliyorsunuz yıllardır Facebook'ta yazıyoruz. Ayetler yazıyoruz, hadisler yazıyoruz. İslam tarihinden örnekler veriyoruz. YouTube'dan videolar yapıyoruz. Paylaşıyoruz. Derdimiz, çabamız nedir? İnsanlarımız bunu öğrensin. Ya ayıp ya. Bir başka daha millet yoktur ki kelimesini bilmediği bir kitaba iman etsin ya. İçinde ne yazılı bilmiyoruz ama insanı öldürecek kadar iman ediyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Bunun içerisinde, o Kur'an'ın içerisinde ne yazdığını kimse bilmiyor, okumuyor. Ama onun uğruna insan öldürebiliyor. Bu kadar böyle bir geri bir toplum olabilir mi? Bu kadar aklını kullanamayan bir toplum olabilir mi? Onun için bakın nerelere geldik. Nasıl yönetiyorlar bizleri? Yalanlarla yönetiyorlar. Üç kağıtla yönetiyorlar. Hırsızlıkla yönetiyorlar. Baskıyla yönetiyorlar. Neden? Çünkü biat toplumu olduk. Biat toplumu. Düşünün. Hiç okumadığı bir kitaba iman eden bir toplumu düşünün. Yabancı bir dilde. Hala da inat ediyorlar. İlla ki Kuran Arapça okunsun diye. Bunun sebebi nedir? Anlamamak. Halk anlamasın. Evet arkadaşlar, kitap çıktı dediğim gibi. Bundan sonrası size kalmış. Bol bol paylaşın. İnternet sitelerinde reklamımızı yapalım. Genişleyelim. Kitlelere ulaşalım. Bir solukta okunacak kitap. 120-130 sayfalık kitap. Bundan sonra gelecek kitaplar da o şekilde olacak. Bu kitabımızda ismi zaten üzerinde İslam, Kadın ve İnsan. Yani İslam dini kadına nasıl bakıyor? Bütün ayetler değil tabii. Belirli ayetlerle İslam dini insana nasıl bakıyor? İnsanlar arasında ayrım yapıyor mu, yapmıyor mu? Yapıyorsa neye göre yapıyor? Çok kısa ve güzel bir şekilde, anlaşılır bir şekilde, insanımızın anlayabileceği şekilde, herkesin anlayabileceği şekilde İslam alimi denilen şahısların da, otoritelerinde görüşleri de oraya alınarak öyle küçük bir kitapçık ortaya çıkarttık. Bundan sonra da konular devam edecek arkadaşlar. Onun için bütün arkadaşlara görev düşüyor. Bizim arkamızda bir gücümüz yok biliyorsunuz. Sermayemiz yok. Bir basın yok arkamızda. Televizyonumuz yok. Değil mi? Dergimiz yok, gazetemiz yok. Kendi gücümüzle, kendi emeğimizle, İnanır mısınız? Yani şunu bastırmak bile bir küflet bizim için. Şimdi yeni bir kitap olduğu için, ilk kitap olduğu için buradan Sayın Bekir Öztürk'e de çok teşekkürlerimi ediyorum. Yayıncı arkadaşa yardım etti, çok yardım etti. Çünkü biliyorsunuz bizler uzun yıllardır yurt dışındayız. Bu imla konularında Türkçe'de büyük büyük değişiklikler oldu. İmla hatasını çok yapabiliyoruz. Onun için bayağı emek verdi. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum buradan. Bundan sonraki sorumluluk dediğim gibi takipçi arkadaşlara düşüyor. Kitabın reklamının yapılması, sayfalarda paylaşılması, okunduktan sonra konusunun tartışılması. Evet arkadaşlar, kitabımızın görüntüsü, bakın size göstereyim şu şekilde.
Evet. Sevgili yazarımız Yakup Deniz'in ilk kitabı çıktı. Evet. Sevgili yazarımız Yakup Deniz'in ilk kitabı çıktı.
Evet, kitabımız böyle küçük bir kitapçık. Böyle olmasının sebebi de taşınabilir, kolay. İşte posta ücreti düşük olur. Biliyorsunuz gramaja göre alınıyor. Onun için böyle bir tasarım yaptım. Umarım iyi olur. Umarım kitlelere ulaşır, insanlarımıza ulaşır, okuturuz ve bunun devamı gelir. Dediğim gibi arkadaşlar, bundan sonrası size ait. Buradan kitap satışlarından az da olsa elbette ki bir gelir olmuş olacak. Bununla videolardaki reklamı kaldırmayı düşünüyorum. Bazı arkadaşlar kaldırma işte bize bir zararı yok, niye kaldırıyorsun deseler de bana şöyle zararı var. Beni sansürlüyor. Yani ben kendimi sansürlüyorum. Reklam almak için bazı şeyleri konuşmamak gerekiyor. Bildiğiniz gibi YouTube öyle o kadar da özgür bir şey değil yani. Yapı kanal değil. Devletler sıkıştırıyor. Örneğin Türkiye işte yasaklıyor. Videoyu yasaklıyor veya dağıtım izlenmesini yasaklıyor ve şikayet ediliyor. Onun için reklam alacağız diye konuşmamız gereken şeyleri de konuşmuyoruz. Dolayısıyla bana göre reklamdan ziyade kitap satışları yaparak bu yayınlar için ve aynı zamanda kitap basımı için işte giderler de o şekilde karşılamış olacağız. Arkadaşlar esen kalın. Dediğim gibi linki aşağıya vereceğim. Oradan tedarik edebilirsiniz. Ne kadar çok sipariş olursa kitap evleri o kadar kitaba talep edecekler ve bizi de ne yapacaklar? Teşvik edecekler. Yazmaya ve ikinci, üçüncü, dördüncü kitapları çıkartmaya teşvik edecekler.
Hadi bakalım göreyim sizleri. Esen kalın. Yalnız dikkat edin. Türkiye'de gerçekten salgın çok yaygın. Çok acemice bir iş yapıyorlar. Salgının olduğu yerde, insanları öldürdüğü yerde adam kalkıyor, parti mitingleri yapıyor, kongreler yapıyor. Sizin sağlığınızı hiç düşünmüyor. Neden biliyor musunuz? Hesap sormadığınız için. Hesap sormadığınız için. Neden hesap sormuyorsunuz? İşte biat ettiğiniz için. Neden biat ediyorsunuz? Din verileriyle eğitildiğiniz için. Biat ediyorsunuz. Biat ettiğiniz zaman da istediği gibi yönetiyorlar sizleri. Esen kalın değerli insanlar. Hadi bakalım herkes göreve.